Arkadaşlar soruya baktığımız zaman yukarıdaki şekilde verilen sayıların yerleşiminde her şekilde aynı bir kural uygulanmıştır diyor bize arkadaşlar. Buna göre diyor ki bu kurala göre 3. şekilde x ve y yerine gelecek sayıların toplamını istiyor. Şimdi birinci şekilde incelersek bakın birinci satırda 18 var. İkinci satırda 12 ve 6 var. Yani ben 12 ile 6'yı toplarsam 18 yapıyor. İkinci şekilde aynısı var mı bakalım. Birinci satırda 45 var. İkinci satırda ise 36 ile 9 var. Toplarsak bu da 45 yapacaktır. Şimdi üçüncü satırlara bakalım. Birinci şeklin üçüncü satırında 7, 8 ve 3 sayıları var. Bunların toplamı yine 18 yapacaktır. Benzer şekilde ikinci şekilin üçüncü satırında da 17, 23, 5 sayılarını toplarsak burası da 45 yapacaktır. Demek ki üçüncü şekilde de bizim uygulamamız gereken kural 1 ve 2'deki kural. Yani 60 ile 70'i toplarsak bir üstteki sayı x'imiz 130 olacaktır arkadaşlar. 50, 40 ve y'yi toplarsak 130 yapacağı için şöyle yazalım. 50 artı 40 artı y 130 yapacakmış. 50 ile 40'ın toplamı 90 olduğu için y de buradan 40 bulunacaktır. Bizden ne istiyor? X ve y'nin toplamını istiyor. X'i 130 bulmuştuk. Y'yi 40 bulduk. Toplarsak 170 bulunur. Doğru cevap da D şıkkı olur.